Bolu'nun tanınmış isimlerinden Türk-İş Bolu İl Temsilcisi ve Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Hakan Gülen 52 yaşında hayatını kaybetti.
Ve şehadeti feyunebbiukum bima kuntum ta'melun. Sadakallahul azim.
Gülen'in cenazesi yoğun katılımla gerçekleşti. Uzun süredir Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanlığı yapan Hakan Gülen'in vefatı ailesi ve sendika üyeleri arasında büyük üzüntüye sebep oldu. Gülen'in cenazesine Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Uysal Altundağ, AK Parti Bolu İl Başkan Vekili Cemil Akay, MHP Bolu Belediye Başkan Adayı İlhan Durak, İYİ Parti Bolu Belediye Başkan Adayı Mansur Şen, Yeniden Refah Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı Faruk Bayraktar, Ülkü Ocakları Bolu İl Başkanı Cihan Özkalem, çok sayıda kurum ve STK temsilcisi, Türk Metal Sendikası üyeleri ile sevenleri katıldı.
Dünyalık haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Dünyalık haklarınızı helal ediniz.
Türk-İş Bolu İl Temsilcisi ve Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Hakan Gülen'in cenazesi Kalıcı Konutlar Camii'nde kılınan öğle ve cenaze namazına mütakip Kılıçarslan Mahallesi mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Köroğlu ailesi olarak Hakan Gülen'e Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz.